Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Arkadaşlar şimdi sizden başlatmadan önce başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. Onun için size özür dilerim. Arkadaşlar şimdi şöyle arkadaşlar vıcık vıcık bir tane neydi? Hazır slime arkadaşlar koydum içine ve iki tane uhu koydum ve ne koymuştum? Sıvı sabun koydum. Arkadaşlar şimdi ilk başlayalım hadi. Şöyle azıcık karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Tamam, yeter. Şimdi bu tarafa koyuyorum. Aa, vıcık vıcık ay. Şöyle azıcık burada da karıştıralım arkadaşlar. Şurada şöyle koyayım. Şöyle karıştırayım bunu.
Arkadaşlar bu arada burada dezenfektan var.
Evet Arkadaşlar bu arada size bunu söylemeyi unuttum.
Şurada.
Arkadaşlar burada bizde dezenfekte var, şu marka. Göstereyim. Ha arkadaşlar bu arada videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi diyeceğim. Tamam. Arkadaşlar şimdi azıcık dezenfekte koyuyoruz şöyle. Göstereyim, göster burasını.
Yakınlaştırarak gösteriyorum.
Tamam. Karıştıralım. Emine buraya yanıma yaklaş göster. Bu arada arkadaşlar kardeşim yanımda, bunu kuzenim zannetmeyin. Böyle karıştırdım karıştırdım. Ne?
Efendim?
Tamam. Arkadaşlar böyle gösteriyorum. Ay, vıcık vıcık. Arkadaşlar bu arada size adımı söylemeyi unuttum. Benim adım Cemre. Nur Güngörmüş. Cemre Nur Güngörmüş. Cemre Nur Güngörmüş. Arkadaşlar şöyle. Daha koydum. Yeter yeter. Perfect. Bu tarafa gelir misin? Bak öbür odaya kadar yetiştirdim. Evet yeterli herhalde. Kaşıkla karıştırmak arkadaşlar. Şöyle elimizden karıştıralım diyeceğim buraya. Şunu gösterir misin bir?
Görüyor, görüyor.
Ha görmüyor. Getir şuraya göster. Ay. Arkadaşlar bu ne?
Ya bir dakika.
Ha arkadaşlar bu arada sizin TikTok hesabınız var mı? Varsa da bana yorumlarda yazın. Bana yorumlarda yazın arkadaşlar.
Ay, Vıcık vıcık.
Söyleyin ki benim TikTok hesabım bu. Bu arada Cemre Solmaz ve Ceren Yıldız.
Arkadaşlar. Şuna bakın vıcık vıcık.
Arkadaşlar Ceren Yıldız ve Cemre Solmaz Can 36 2 şu anda belki şu an ben takip etmişim. Ben TikTok hesabımı şu anda unuttum. Unuttum.
Arkadaşlar çok yumuşak. Ay. Ben azıcık daha dezenfektan koyayım arkadaşlar. Eyvah. Kuzenim arkadaşlar. En sevdiğim kuzenim.
Hadi bücürük. Bücürük.
Bücürük kuzenim, evet. Arkadaşlar.
Ay arkadaşlar hiç güzel değil.
Arkadaşlar bu resmen çöplük slime. Resmen. Bırak.
Bir dakika, bir dakika. Bir parça aldım. Bir parça aldım.
Elleme ben videomda. Senin videonda da göstereceğim. Göndereceğim abi. Ha, gerçekten de. YouTube'a. Evet arkadaşlar, tekrardan videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.